Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte dün Meryem Can'ın başına gelen talihsiz olayı konuşacağız. Meryem Can dün YouTube kanalına yüklemiş olduğu Kayıp Telefon İlanıyla Yalancıları Bulmak isimli videosunun içerisinde galerisini gösterirken orada bir video dikkat çekti. Artı on sekiz bir videoydu. Bugün bu olayları konuşacağız, videoyu konuşacağız. Videonun sonrasında neler oldu, Meryem Can neler yaptı ve sosyal medyada bu nasıl konuşuldu? Gerçekten ilginç bir video olacak. Videonun tamamını izlemenizi sizlere öneririm. Aynı zamanda videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olun. Aşağıya da ben abone oldum yazın, ben de size kalp atayım. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Meryem Can dün YouTube kanalında yeni bir video paylaştı ve bu videonun içerisinde sahte kayıp bir telefon ilanı oluşturdu. Sonrasında ise yalancıları bulmaya çalıştı. Konsept bunun üzerineydi. Videonun içerisinde ise galerisini açtığı esnada galerisindeki bir video fazlasıyla dikkat çekti. Çünkü bu videonun içerisinde bazı müstehcen görüntüler vardı ama Meryem Can'a ait kesinlikle değildi. Meryem Can'ın yüklemiş olduğu bu videonun içerisindeki bu detay Meryem Can'ın da gözünden kaçmış, kurguyu montajı yapan arkadaşımızın gözünden de kaçmış, fakat izleyicilerin gözünden kaçmadı. İzleyicilerin yorumlarından sonra Meryem Can videoyu kaldırdı. Aslında Meryem Can doğrudan videoyu silmedi ya da doğrudan videoyu kaldırmadı. Videoyu liste dışı yaptı ya da gizli yaptı. O kısmı kaldırdıktan sonra videoyu tekrardan paylaştı. Yani video şu anda Meryem Can'ın YouTube kanalında tekrardan yayında ama Meryem Can aslında videoyu hiç kaldırmadı. Gizliye aldı ve o sahneyi kesti. Aslında YouTube'da bir videonun içerisindeki bir sahneyi blurlamak için ya da kaldırmak için videonun tamamını kaldırmanıza gerek yok. Ama videonuzda blurladığınız kısmı işlenirken, YouTube bunu yaparken, düzenlerken videonuzun eski hali gözüküyor. Meryem Can da bunu istemedi. Bu yüzden kendi videosunu gizliye aldı ve sonrasında olaylar tamamlanınca, o kısım kaldırılınca Meryem Can videoyu tekrardan yayına soktu. Ama sosyal medyada şunu fark etmemek gerçekten imkansız. Seyircilerin görmemesi gereken bir şeyi kurgu montaj hatasıyla onlara gösterdiğiniz zaman hiçbir şekilde affedilmiyorsunuz. Hemen bir ön yargıyla yaklaşıyorlar ve neredeyse ahlakınıza kadar dil uzatabiliyorlar. Bunu tabii ki de bazı insanlar için söylüyorum. Sosyal medyanın genelinde Meryem Can'ın bu videosu patlak verdikten sonra konuşulanlar hiç de hoş değildi. Ama yine de Meryem Can'ı savunmaya çalışan da küçük bir kesim vardı. Yani bu tarz bir videonun Meryem Can'ın telefon galerisinde bulunması, zaten Meryem Can'a ait olmayan artı on sekiz görüntülerin yer alması, zaten videonun küçük resminden de anlaşıldığı üzere aman aman şaşalı bir şey değil zaten. Muhtemelen birisi komiklik olsun diye atmış ya da Meryem Can komik bir video olduğu için başkasına atmış. Ben demiyorum komiklikler bu şekilde olsun, mizahlar bu şekilde dönsün, insanlar birbirlerine bu şekilde videolar atsınlar ya da ya da Meryem Can'ın galerisindeki görüntüler çok normal demiyorum. Ama Meryem Can kaç yaşına gelmiş bir insan, aklı başında bir insan ve galerisinde ne bulundurup bulundurmayacağını ya da Neye gülüp gülmeyeceğini kendisi gayet iyi biliyordur. Bunu yargılamak ya da yadırgamak ne bana ne de kimseye düşmez zaten. Ha şöyle de bir şey var ki Meryem Can YouTube kanalının içerisinde yüklemiş olduğu bir videonun içerisinde kurgu montaj hatasıyla bunları gösterdi. Yani Meryem Can'ın telefonu hacklenseydi ve bu görüntüler ortaya çıksaydı eminim ki sosyal medyanın büyük kısmı Meryem Can'ın yanında olabilirdi. Buna da net emin değilim ama Meryem Can'ın yine yanında olacaklardı. Çünkü geçmişte hacklenen ünlülerin ne fotoğrafları ne videoları çıktı. Şahıslarına ait. Ona rağmen halk o isimlerin yanında oldu çünkü hacklenme bambaşka iğrençlikte bir olay. Ama Meryem Can'ın yaşamış olduğu kurgu montaj hatasından sonra kimse Meryem Can'ı affetmedi. Gerçekten de inanılmaz yorumlar, inanılmaz eleştiriler, inanılmaz da ön yargılar vardı. Bu tarz bir görseli galeride tutmak birazcık riskli bir şey. Zaten Meryem Can da bunu biliyordur. Her sosyal medyada ünlü olmuş ya da genelde ünlü olmuş insanların telefonu her zaman risk altındadır. Hacklenme riski çok fazla yüksektir. O yüzden de kimse bu tarz görüntüleri telefonda tutmaz diye düşünüyorum. Ben şu anda videoyu çekerken Meryem Can herhangi bir şekilde bir tepki vermedi. Sadece arkadaşlar video yayında dediği storiesi Instagram hesabı üzerinde video kaldırılmasına rağmen duruyordu. Meryem Can eğer ben bu videoyu editlerken ya da ben bu videoyu konuşurken bir tepki, bir açıklama, bir şey söylediyse onu da bu videonun içerisine zaten koyarım arkadaşlar. Arkadaşlar Meryem Can bu olayların üzerinden geçmesinin ardından Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Dün çok talihsiz, şanssız bir olay yaşadık. Biliyorsunuz ki ekip olarak Huawei markasıyla çalışıyoruz ve görüntüleri aktarımı ekip arkadaşımın telefonuyla yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi galerimde herhangi bir şekilde bana ait olan bir şey yok. O yüzden de böyle talihsiz bir olay yaşandı. Videoyu hızlı bir şekilde blurlamaya çalıştık. Benim söylemiş olduğum gibi bu işlem çok uzun sürüyor çünkü. Blurlamaya çalıştık fakat olmadı. İşlem uzun sürdü. O yüzden videoyu kaldırdık dedi. Gerçekten de doğru bir açıklama arkadaşlar. Meryem Can bu tweetleri ben videoyu çektikten sonra attı. O yüzden de videonun şu anda bu kısmı sonradan eklendi. Meryem Can'ın videosunun içerisinde galerisinin ifşa olması ve galerisinin içerisinde artı on sekiz videoların ya da videonun olması sosyal medyada haber yapılırken kimse şu görüntü vardı Meryem Can'a ait değildi demedi başlarda. O yüzden de birçok takipçi, birçok sosyal medya kullanıcısı bu görüntülerin Meryem Can'a ait olduğunu düşünerek daha da farklı, daha da çirkin yorumlar yaptılar. Yani haber yaparken tabii ki de diğer arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yani yazanlar vardı, görüntüler hiçbir şekilde Meryem Can'a ait değildir yazıyor. Yorumlara iniyor, Meryem Can'a ait değildir yazıyor. Altında yanıtlar. Bir sürü yanıt. Çirkin çirkin yanıtlar. Yani Allah kolaylık versin. Onlarla uğraşmak da tabii ki de kolay değil. Meryem Can'ın başına gelen çok talihsiz bir olaydı. Herkesin başına gelebilecek talihsizlikte bir olaydı. Yani birçoğunuzu ben biliyorum. Babanıza telefonu verirken bile kalp atışınız iki yüz atıyor yani. O yüzden de kimse gelip de bir tek Meryem Can'da bu tarz bir olay varmış gibi davranmasın. Kimse birisi de telefonu vermek, özel mesajlarının ya da galerisine girilmesini istemez. Neden istemez? Demek ki kimse bu şekilde masum, Sütten çıkmış ak kaşık olmadığı için. Aynı zamanda Meryem Can'ın bu olayı bilerek yaptığı, hype'lanmak istediği, daha ne kadar hype'lanacaksa zaten her videosu ortalama iki milyon izleniyor. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Meryem Can hype'a ihtiyacı olan ya da hype olmak için bu tarz bir şeyi alet edebilecek bir insan gibi gelmiyor bana. Çünkü gerçekten YouTube'da şu anda çok çok başarılı bir isim. Yani başına gelen çok talihsiz, asla istemeyeceği bir olay yaşandı. Biz de buradan geçmiş olsun diyelim her zamanki gibi.
Bugün sizlerle birlikte bir sosyal deney. Hangisi güzel olursa onu kullanırız.
Sizler bu son yaşanan olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu.
Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda videoyu izleyenlerimizden yüzde seksen sekizde kanalımıza abone değil. Bu gerçekten beni çok üzen, derinden yaralayan bir şey. Lütfen şu anda bu videoyu izliyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Çok güzel bir videoydu. Güzel güzel konuştuk. Hep de böyle devam edeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.